Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sohbetlerimiz taktiksel ekipmanlar, avcılık, kampçılık ekipmanları ve bunların maceraları üzerine. Bugünkü çalışmamız kamp baltası seçimi olacak. Uzun süredir kendim kullanırken eksikliklerine binaen yenisini aldığım, eklediğim, güncellediğim birçok balta çeşidi oldu. Bunlardan edindiğim tecrübelerden yola çıkarak sizlere de e, örnek olmak isterim. Yani siz de benimle aynı yoldasınız. Hepiniz dediğiniz zaman ki kardeşim ya ben bunu aldım, çok verimini alamadım, keşke şöyle olsaydı deyip yenisine geçtiğiniz oluyordur. En azından parasal e, imkanlarınızı israf etmeden, çok fazla eşya yığınağı yapmadan benim tecrübelerimden yola çıkarak belki kendi e, baltanızdan aradığınız verimi en uygun ekipmanda yakalamanızı sağlamaya çalışacağım. Şimdi benim şu an kullanmış olduğum dört ürün var. Hem beraber bakalım. Benimle çok fazla yadigar olarak bana verim veren e, İzeltaş'ın şu baltası var. İçlerindeki en ağırı diyebilirim arkadaşlar. Bu arkadaş sekiz yüz gram kafaya sahip. Yani bir nacak baltaya göre düşünürseniz ciddi ciddi bir kafa. Ee, Amerikan tipi, bakın şöyle zaten bir kızılderili arması var. Amerikan tipi bir kabza eğimi var. Yani şöyle yakın çalışmak isterseniz çalışabilirsiniz. Ee, şöyle bakın tuttuğumuz zaman ikinci bir tutuş elde etmek isterseniz. Uzun tutuş, iki elinizle torklu bir şekilde de almanız mümkün. Yani güzel bir, e, verimli bir ekipman, onu söyleyeyim. E, şimdi şöyle diyeyim. Hani şu kafasını bakın şurada yine genişletmek için e, pin çakılmış. Kendi fabrika çıkışı. Bunların sapları kırıldığı zaman e, temin edebiliyorsunuz. İzeltaş e, balta sapı diye yazarsanız aynı ölçüde saplar var. Kendiniz takacaksınız. Özellikle bu kısmı taktıktan sonra pinlerini de gönderiyorlar. Üstüne çakıyorsunuz. Yani bu aklınızda olsun. E, kılıf deneyimi olarak arkadaşlar kılıf zamanla yıpranıyor. Hani ihtiyaç durumunda bir ayakkabı üreticisinden e, hani gittiğiniz zaman deri e, im, imalatçısından e, buna kılıf yaptırtabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. E, yani özel uygun fiyatlı bir yer arıyorum ben de zaten. Eğer ki bulursam yaptıktan sonra sizinle paylaşacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu Carpenter Axe, yani marangoz baltası diye geçen bir balta türü. Şöyle bir bakın. Şöyle bir görseline bakın. Şimdi bunlarda kafa ağır oluyor. Bu e, kabzaları daha hafif oluyor. Yarmaya yönelik hani tork kullanabilmek için, yani ne kadar ki e, tork üretebiliyorsunuz, baltanın kafası ağır olursa tork üretmenizde fayda olacaktır. Yani sapın hafif olması e, bütün gücü baltanın uç kısmına yüklemenizi sağlar. Ayrıca taşımayı kolaylaştırıyor, onu söyleyeyim. Şimdi bunda benim eksiklik olarak düşündüğüm şey nedir? Şimdi bu eğer ki mesela bacakta çalışmak isterseniz şöyle bacağınıza takılır. Bakın şöyle.
Yani ya da mesela şöyle takılacaktır. Yani bir miktar kısa olması lazım. Eğer ki mesela kuksa yapacaksanız falan düşünüyorsanız evet doğru. E şimdi iki elle kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Kullanamıyorsunuz demiyorum. Ama iki elle kullanım için de bir miktar kısa geliyor. Yani diz çökmeniz gerekebilir. Yorulursunuz. Ee, biraz sonra e, kırarken de hem göreceksiniz. Şimdi e, genel e, kullanılan bu Fiskars grubunun kafa e, şey, geometrisine göre birazcık sivri yapılmış. Normalde Fiskars yarmaya yönelik biraz daha böyle odaklanıyor. Yani niye size bir tane örnek göstereyim ki, hani abartılmış bir örnek olsun. Hani sebebini görebilmeniz için. Şimdi şöyle bir atalım. Şimdi bakın arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? Murç gibi. Direkt V harfi. Yani ucu sivriltilmiş bir balta değil. Arkadaşlar buna, bunu eğer ki ağaca yandan vurursanız hiç doku yontmayacaktır. Sizi yoracaktır. Bunun özelliği şu. E, lifler sebebiyle, lifler dik çıkar ağaçlarda. Lifler sebebiyle böyle kütüğe vurduğunuzda patlatıp atması için kullanılan bir balta tipidir. Keskin baltalar saplanıyor. Yani diyebilirsiniz ki abi benim baltam saplanıyor, çıkmıyor falan filan derseniz yarma baltası değildir kullandığınız. Ee, siz kullandığınız kesme baltasıdır. Yani dalları falan koparmak için kullanıyorsanız o baltalar yarmada çok verim vermeyecektir. Yani amaca göre kullanın. Ee, yani çatalla çorba içmek istediğinizde istediğiniz verimi vermez. Yani şunun bir ayrım olduğunu unutmayın. Ee, bunları yandan çalışamazsınız. Kafadan vuracaksınız e, kütüğe ve patlatacak. Yani bunun mantığı bu. Hani e, normalde ağaç devirmek için kullanılan baltalar değil. Şimdi arkadaşlar yeni getirdiğim ekipmanlardan Prandi firmasının şöyle yazı var üzerine, tam düzgün okunuyor mu bilmiyorum. beş yüz gram kafası olan e, Hickory sap, e, Amerikan tipi sapı olan bir modeli elimizde. Şimdi arkadaşlar bu e, benim üzüldüğüm bir nokta. Yani internette alanların yorumlarında işte kılıflı gelmişti. Benimkinde böyle papuçlu geldi. Hepsi buradan aldım. Yani ben bunu paylaştığım zaman arkadaşlar abi sen işte şöyle dolandırılmışsın böyle bilmem ne. Yani ben sonuçta arkadaşlar tanrı değilim. Yani kendi hatalarım oluyor. Sizlerle de bunları da paylaşıyorum. Hem bilginiz olsun. Ha, bu tür bir balta eğer ki Prandi'den düşünürseniz e, bunu normal şey yapacaksınız. Hani kendiniz yine kılıf yaptırtacaksınız. Ben şununla birlikte buna kılıf yaptırtacağım. Şimdi bunu inceleyelim. beş yüz gram kafası olması benim için bir artı. Şimdi şöyle bir bakın yan yana, taşınabilirlik konusunu göz önünde bulundurun. Arkadaşlar bu taşınabilir. Sırt çantanıza koyduğunuz zaman hiç sırıtmaz. İsterseniz sırt çantanızın dışına sabitleyebilirsiniz bir parakortla. İsterseniz içine atabilirsiniz. Yok gibi. Ee, şöyle elinizde tuttuğunuz zaman bıçak gibi kullanabilirsiniz bir şeyleri e, şey yapmak için. E, hani e, düzene sokmak için. Hani kullanabilirsiniz, gayet mümkün. Onun dışında tork almak isterseniz tek elle ciddi güç veriyor. Şöyle elinizde iyi hissettiriyor. Bunları e, unutmayın. Aldığınız zaman zeytinyağıyla veya Hindistan cevizi yağıyla bir sıvazlayın.
E, bu sayede e, hani hava şartlarına daha dayanıklı olacaklardır. Hani ben e, ahşap ekipmanlarımın hepsini yağlarım. Yani ahşaplarınızı yağlamanız çatlama ihtimalini de azaltacaktır. Darbelere karşı da daha dayanıklı olur, daha esnek olur. Şimdi ağız kesim yapısı gayet güzel. E, kesmeye daha yatkın bir ağız. Ben bunu kamp baltası olarak niye düşündüm? Arkadaşlar şu sırt kısmını güzel modifiye etmişler. Yani bir şeylerin çivisini çakmak için kullanabilirim. Yani bir yerlerde böyle hani çekiç görevi görsün diye çok güzel bir geometrisi var. Yani bana iyi hissettirdi, onu söyleyeyim. Yani şundan gayet memnunum. Hani çok hoşuma gitti. Şimdi bir de dünyanın en çok satan baltası olarak geçiyor. Jeep kamp baltasını inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu yani normalde kamp baltası satışları içerisindeki en yüksek satışı alan baltamız. Şimdi Jeep firmasının Jeep baltası diye baktığınız zaman çıkar. Bunların sahtesinde Valkyrie yazıyor arkadaşlar. Yani Jeep diye satıyorlar. Size bir geliyor Valkyrie, onları geri gönderin. Niye? Şimdi benim arkadaşımda vardı. E, bileği tutmuyor. Ağzı keskinleşmiyor. Ayrıca da sadece odun kesmede şu uçların eğildiğini gördük yani. Şimdi arkadaşlar bu paslanmaz çelik bu arada. Yaklaşık e, bir buçuk senedir benim elimde. Belki iki yılı bulmuştur. E, yağmur da gördü. Başka e, organizasyonlarda da kullandım. Arkadaşlar bu paslanmadı. Şimdi paslanmaz çelik elbette ki karbon çeliği kadar güçlü ve keskin olmayacaktır. Ama hani şu bende olduğu için pişman değilim. Şimdi bu arkadaşlar hafiflik olarak göz önünde bulundurursanız şu ağır. Bakın ikisi beş yüz gram gibi gözüküyor ama bunun kafası beş yüz gram. Tamam mı? Bunun tamamı beş yüz gram. Yani şu elinizde hafif olacaktır. Bir şeyleri yarmak için kullandığınızda e, elinizdeki baltanın ağırlığı çok büyük verim veriyor. Yani bunu göz önünde bulundurun. Yani e, şimdi örnek söylüyorum. Buradaki mesela en en e, hani ağır olan bu arkadaş arkadaşlar. Ha şimdi ağız yapısında biz şunu puanlayalım sizlerle. Kesicilikle yarıcılık aynı değil. Yani elimdeki en keskin balta bu arkadaşlar. Ama gramajı sebebiyle e, çok büyük tork üretemeyecektir. Mesela dalları böyle hani e, yontmak için, hani dalları böyle dallardan arındırıp e, tomruğunuzu temizlemek için kullanılabilecek küçük bir ekipman. Ama bununla büyük kütükleri yarmak istediğinizde sizi yoracaktır, onu söyleyeyim. Hani göz önünde bulundurun bunu. Yani verimine göre beklentiniz olsun, kalbiniz kırılmasın. Şimdi şu e, keskinlik olarak göz önünde bulundursanız keskinliği yine daha ağır. beş yüz gramlık bir baltadan verebileceği verimin maksimumunu vereceğine inanıyorum. Yani şu elde eldeki hissiyatı çok güzel, onu söyleyeyim. Yani gerçekten bir profesyonel ekipman taşıdığınızı hissediyorsunuz. Bunların bulabildiğim linklerini açıklamalara bırakacağım. Yani sizler eğer ki mesela satın almak isterseniz, yani şunun piyasada olup olmadığını bilmiyorum bu arada. Çünkü sahteleri var. Ee, eğer ki almak isterseniz elinizde bir hani bir metrik bir görsel olsun. Yani şimdi şöyle bir koyayım sizin için önce.
Şöyle bir metrik bir görsel olsun ki diyebilirsiniz ki ya işte hani bu benim istediğimi veriyor mu vermiyor mu? Bakın. Şimdi İzeltaş baltası tank gibi arkadaşlar. Şurada mesela boyut olarak göz önünde bulundurursanız şöyle bakın. Şimdi en uzunu bakın elimdeki. Ee, bu normalde marangoz baltası olarak geçiyor. Yani dediğim gibi yarmayla mesela on üzerinden sekiz yarar, on üzerinden sekiz de keser. Yani ikisinde de çok güzel. Bu on üzerinden dokuz e, kesici. Yarıcılık da on üzerinden yedi buçuk diyebilirim. Yani yarmaya şunun kadar şöyle V harfi yakalamıyor. Bu genel olarak komplesi böyle kesici. Bakın yatıklık olarak. Şimdi şunu göz önünde bulundurursanız tabii şimdi boyutunun ve gramajının verimi olarak düşünürseniz kesicilik on üzerinden dokuz bu da. Yarma da on üzerinden altı diyebilirim. Yani bu bunun yarıcılığı şundan da düşük. Yani şimdi kesme özelliği en yüksek bunu diyebilirim. on üzerinden dokuz buçuk kesici bu. Yarma dersem de en düşük on üzerinden beş diyebilirim. Bakın şöyle incecik. Yani şu sırtın kalınlığı size yarma kapasitesi veriyor, patlatma. İnceldiği zaman da kesicilik. Şimdi bunları bilerken de göz önünde bulundurun. Şimdi mesela şunu göz önünde bulundurun. Hemen şuradan büyüğünden bakalım. Hem gözünüz için bir görsel olsun. Bakın bunu keskinleştirirken ağzını çok inceltmeyeceksiniz. Çünkü patlatma kapasitesi e, torku yanlarına, yani ucun yanlarına doğru yükü, gücü dağıtsın diye. Yani şu ucunun sivriliğinden kazanan bir format değil bu. Yani e, eğer ki yarma kapasitesini istiyorsanız bileylerken daha küt bileyeceksiniz. Yani üçgen harf, üçgen gibi şöyle yapacaksınız. E, eğer ki e, kesicilik, yani şöyle dalları e, keskinliğiyle alsın böyle hemen törpüleyeyim derseniz o zaman da e, bıçak biler gibi bileyeceksiniz. En keskin formatına ulaşacaksınız. Unutmayın, keskinlik güçten kaybediyor. Dayanıklılıktan kaybediyor. Keskinlik e, sizin mesela ucun dayanıklılığını uzun süre taşımanıza engel olacaktır. Yani e, her balta keskin bilenmez. E, baltanın anatomisine ve onu kullanacağınız ortama göre göz önünde bulundurun bunu. Şöyle bir deneyelim. Şöyle bakın arkadaşlar, elimde şu an cip baltası var. Zaten minnacık. Ya şu da çok büyük değil yani, ama şunu göz önünde bulundurun. Yani bununla bunu yapmak isterseniz, bunu yarmak isterseniz bayağı bir uğraşacaksınız. Bir deneyelim. Güzel. Yani verim veriyor. Arkadaşlar kuru kayısı odunu kullanıyoruz. Gayet de serttir. Yani onu söyleyeyim. Tabii şu biraz küçük oluyor. Haksızlık olmasın. Bir tane de biraz daha yukarı gidelim. Arkadaşlar şu ürün sıfır. Hem bir denemiş olalım sizin için.
Vallahi helal olsun. Yani buraya da oturdu. Şimdi sıfır ürün ama bunların hepsinin ağzı açık bu arada. Ben çünkü şunu da bileyledim. Şunu da bileyledim. Yani hepsinin ağzı açık. Birer tane vuralım. Hemen şöyle. Bir tane de odunumuz olsun şöyle. Ha, önceki kullandıklarımız kayısı odunuydu arkadaşlar. Şimdi birazcık daha böyle e, iğdemsi. İğde değil aslında bu. E, bu alıç olması gerekiyor. Zamanında kesmiştim. Şimdi şöyle bakalım. Şundan bir vuralım. Bu bu artık yani tam e, bunun şeyi. Yani e, tam bunun kalemi yani. Hani hiç affetmez. Bakalım ama tabii ben şimdi böyle söyleyeyim ama deneyeceğiz. Şimdi ayakta sallayacağım. Çünkü bu da sert. Elimde kamerayı da tutuyorum bu arada. İdare edin. Yani bu zorlu işlerde kullanabiliriz arkadaşlar. Şunun boyutunu göz önünde bulundurun. sekiz yüz gram kafa uzun bir baltada da kullanılabiliyor. Yani uzun baltalar bir kilo, bir kilo iki yüz elli gramdan tutun üç buçuk kiloya kadar ben görmüşlüğüm var. Ee, şimdi buna göz önünde bulundurursanız yani bu çok güçlü bir balta. Yani içli, içindeki en zor işler için kullanabileceğim, acımayacağım ürün bu diyebilirim. Onu söyleyeyim. Şimdi aynı üründe hala kalınlık var. Yani işimizi görür. Test edebiliriz. Şöyle vuralım. Şimdi bir tane de şununla vuralım. Fiskars X on elimizde. Şimdi bakalım. Tekte aldı. Bakalım. Hatta fırlatmadı da yani. Temiz aldı. Fırlattı. Bakalım şunu. Ay bakalım. Şöyle bakalım. Sırttan daha zor arkadaşlar, onu bilin. Hani ben sadece şu an elimde ürün varken deneyelim diye. Şöyle yandan gayet de güzel oluyor. Arkadaşlar güzel. Yani şu, şu şekle gelmesi gayet iyi, onu söyleyeyim yani. Gayet güzel. Şimdi değerlendirme olarak göz önünde bulundurursanız arkadaşlar X on birazcık uzun. Yani uzunluk olarak düşünürseniz uzunluğun torka etkisi çok. Yani onu söyleyeyim. Şimdi birazcık daha e, büyütelim. Şuna ben bir sallayayım bakalım ya. Şu şurada duruyor hazır. Bakalım. Bence tek elle atıyorum bu arada arkadaşlar. Yani kamerayla çekiyor, çektiğimiz için. Hani bir deneyelim şununla. Hadi bakalım. Haydi. Tekte aldı. Vallahi helal, tekte aldı. Helal olsun.
Aynı ürün şey alıç tekte aldı. Bakalım şeye geçiyoruz. İzeltaş. Ayakta atmakla tabii yerde atmak aynı değil. Hadi bakalım. Hop. Güzel. Biraz da küçüklere gidelim bakalım hadi. Küçükler ne yapabilecek? Bu arada elimdeki ürünlerin hiçbiri kötü değil. Hepsi de güzel. Daha iyi nasıl olabilir düşüncesiyle denediğimiz ürünler hem sizler için bir örnek olsun dedik. Hadi bakalım. Bunu tutturması zor bu arada. Çünkü balta çok küçük. Hani onu söyleyeyim. Uzaktan atıyorum, ayaktan atıyorum. İdare edin. Hadi bakalım. Haydi. Kendine darbe de vurduk. Bakalım. İyi, en azından sapı kırılmadı. Sapı kırılmadı. Bu da bir artı. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Güzel güzel yani fena değil. Bakalım. Bir de şöyle. Bir tane de ciple atalım. Cip küçük arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani anlayışlı olalım bakalım. Hadi. Vallahi helal olsun. Cipe bak sen. Beklemezdim ha. Seni seni. Şimdi benim yaşadığım durumları yaşayabilirsiniz. Şöyle e, saptan darbe alması mümkün. Hani kendi kasasının darlığında vurursanız elbette ki kestiği yerden sonra oduna çarpacaktır. Buraları parakortla örebilirsiniz veya e, koruyucu bandaj sarabilirsiniz. Ben öyle yapacağım ama uzun bir süre gidecektir. Bunların zaten şeyine özellikle bakmıştım. E, modelinin e, ekipmanlarına. Hickory sap internette var. Yani aynı şekilde aynı ölçüde bulmamız mümkün Prandi'nin. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani güzel bir ürün. Yani İtalyan baskısı var üzerinde. Hani bilginiz olsun. Ondan sonra şeyi de sapı da e, hani Hickory ve e, Amerikan diye baskısı var. Yani uzun bir süre götürecektir. Yani sıfır ürün olarak da beklediğimi çıkardı. Onu söyleyeyim yani. Hani şunu ben mesela çok sevdim. Çok güzel bir kamp baltası görseli var. Yani çok şirin elinizde, hafif. Şimdi e, kamp işiyle uğraştıkça, yani profesyonelleştikçe hani benim gibi sizler de e, hafif ekipmanlar taşımaya çalışacaksınız. En az hafiflikte en yüksek performans almaya çalışacaksınız. Şimdi bunları mesela bu yönden karşılaştırırsak, şimdi şöyle şu balta İki günlük bir kamp maceranızda e, yani kompozit fiber kabzasıyla şu arkadaki e, hani torku yüklediğiniz zaman iki elle yüklediğiniz zaman şu arka tarafındaki kancası sebebiyle güç alabiliyorsunuz. Elinizi çok fazla ezmiyor ve şok darbelerini size çok fazla vermiyor. E, Fiskars'ı balta grubunda başarılı buluyorum. Hani o yönden kesinlikle e, bu tavsiye edebileceğim ürünlerden bir tanesi. E, peki mesela ben en hafif nereye kadar gidebilirim derseniz arkadaşlar Jeep baltası e, yani elinizdeki ya neredeyse yok diyebileceğim bir ağırlıkla yanınızda e, balta taşımanızı sağlıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani tamamı zaten e, döküm çelik full tang sonuna kadar. E, şu kısım e, kabza olan kısım e, plastikle yumuşatılmış. Hani elinizde ezmiyor, onu söyleyeyim. E, ondan sonra şimdi şu Prandi için düşünürsek ya şöyle elinde çok güzel bir hissiyatı var. Yani şimdiye kadar tuttuğum en güzel el hissiyatı bunda. Yani şu arkaya bir tane e, ip koymuşlar. Ben bunu parakortla değişeceğim. Hani şöyle dursun. Şimdi şu nasıl? Ya bu hani dediğim gibi şu şey konusu var. Şuraya takılma konusu var. Ee, X onun biraz daha altına inebilirsiniz. Yani bu noktada. Hani eğer ki şurada oymacılık yapıyorsanız, hani kuksa falan yapıyorsanız dizinize takılıyor. Yani şunun size vermiş olduğu hani avantajları kullanamayabilirsiniz. Bakın şöyle. Hani ama hani tabii sırt çantanızın boyuna göre düşünürseniz sırt çantanın boyunda zaten. Yani parakortla üzerine sabitlersiniz, taşıyabilirsiniz. Hani önceliğiniz bu mu? Onu göz önünde bulundurun. Finlandiya üretim bunlar. Hani e, ben mesela e, bu X yirmi yediyi kullandıktan sonra bunu çok sevdim. Şimdi İzeltaş'a gelirsek arkadaşlar, hani yerli ve milli e, diyebileceğimiz e, şöyle bir savaş baltası kıvamında e, güzel. Çift elle de hani eğer ki asılırsanız size tork verecektir bu. E, ağzının şu geniş ibikli olması tarzı sizin hoşunuza gidiyor mu? Önemli olan bu. Bunların içinde ya bir tanesini rezil edelim de e, işte diğerlerine yendirelim diyebileceğim bir şey yok. Burada sizin mutluluğunuz önemli. Ben burada bunu önemseyerek söyleyeceğim. Yani bir tanesini kötüleyip diğerlerine e, yüceltip e, hani buradan bir kazanan çıkartmak istemiyorum. Artısı eksisi dengesi var. Eğer ki en hafif, en keskin, en kolay, en taşınabilir derseniz e, arkadaşlar bu cip baltası. Ama çok dikkat edin, bunların Valkyrie diye e, Çin versiyonları üretiliyor. Onların çeliği çok kötü. Bilemesi ağız tutmuyor. Ucu eğiliyor. Belki de kırılacaktır. Yani ben şuna mesela yaptığım eziyeti onlar kaldırmaz. Onu söyleyeyim yani.
Yani eğer ki gücünüz Hultafors'a yetmiyorsa, ben mesela şu an e, hani zamanla işte koleksiyon içerisine e, Hultafors'tan da balta eklerim. Ya da Helko Werk'ten de. Şimdi severim böyle karşılaştırmaları. Ama biraz böyle e, elimdekilerin tadını çıkardıktan sonra hak ederek almak isterim. Yani elimdekiler yaşlansın, kırılsın, dağılsın. Ondan sonra alalım. Hani o da öyle daha güzel. Yani bir hakkını vermek güzel bir şey yani kullandığınız ekipmanın. Ee, bu yani şöyle diyeyim, hani benim özellikle bushcraft ekipmanı olarak zaten o görseli veriyor sana. Bir kısmının ahşap olması bir otantik bir görsel. Yani e, bazı yerde böyle teknolojik olması bunun kadar çekici olmuyor. Yani bu güzel. Hani onu söyleyeyim. En iyi dal temizleyecek malzememiz bu. Şimdi neden? Ağzı çok geniş. Yani şuradan kendinizden uzak tutacaksınız tabii sallarken. Mesela tomruğu aldınız, yandan yanaştınız. Tek tek şöyle dalları sıyırmak istiyorsunuz. Gayet geniş bir ibiği var. Yani bunun e, bunu yapabileceğine güveniyorum. Ondan sonra yarma kapasitesi güzel, bir şeylere murç olarak hani e, sırttan vurmak isterseniz vurabilirsiniz. Hani şey olarak çekiç gibi. Hani bu arka kısmını. Hani bunlar için mümkün. Şu da mümkün de bakın sırtı oval. Bakın şöyle. Sırtı oval olduğu için tutmayabilir. Mesela çivi yandan kaçabilir. Şunun sırtı çok güzel. Hani bir şeylerin e, işte çivisini çakmak için. E, bunları tabii varsa kılıfınızı takın, öyle çakın. Çünkü e, burada baltanın keskin tarafını kendinize vurma ihtimaliniz var. E, bunlar çok önemli. Ha, onun dışında dediğim gibi şunu da mesela arkasına bakın şöyle bir V harfi yapılmış. Hani bir şeyleri çakabilmek için çakabilirsiniz. Çok güzel. Dünyanın en çok satan e, kamp baltası Jeep'in baltası. Gayet güzel. Ben hani memnun kaldım. Dediğim gibi bunların hepsini seviyorum. Ee, kullanacağım organizasyona göre yanımda götürüyorum. Yani hepsinden de memnunum. Hani böyle e, şunu al bunu alma demiyorum ama benim elimde görmüş olmanız sizin için bir ipucu verir. Yani e, verebileceği performans konusunda. E, sizler de hangisini seçerdiniz? E, yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. E, ben linklerini zaten açıklamalara bırakıyorum elimden geldiği kadar ürünlerin. E, bir sonraki maceramızda buluşmak dileğiyle. Hepinize iyi avlar, iyi kamplar. Selamlarımla.